Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Azimuşşan'da Rabbimiz kendisini, peygamberlerini, kainatın oluşumunu ama bütün bunlarla beraber kendisinin bilinmesi amacıyla da ana merkeze insanı koymuştur. İnsan ve insanın özelliğini anlatan ayet-i kerimeler KURAN-I Kerim'de çokça bulunmaktadır. Bununla tabii amaçlanan acaba insan niçin yaratıldı? Yani herkesin, dünyaya gelen herkesin, aklı başında olan herkesin kendisine sorması gereken bazı sorular var. Ben kimim? Nereden geliyorum? Nereye gideceğim? Benim bu dünyadaki vazifem nedir? Beni gönderen kimdir? Beni gönderen benden ne istemektedir? Neden bu insanlar gelip kısa bir süre içerisinde burada kalıp tekrar göçüp gidiyorlar? Yani bu geliş gidişlerin hikmet ve manası, maslahatı nedir? Ben neden burada kısa bir süreliğine bulunuyorum? Öncem nasıldı? Sonram nasıl olacak? Gibi kendiyle alakalı olaraktan hayatı boyunca öğrenmeye, bilmeye, düşünmeye insan bunu başlamıştır. Zaaflarıyla beraber güçlü tarafları, olumlu ve olumsuz tarafları ve kendisini yaratan en önemlisi de tabii ki yaratıcıyla olan iletişimleri ve bağlantıları. İşte aslında insanı değerli kılan Rabbisine olan intisabıdır. İnsanı önemli kılan, bütün varlıklarla bağlantılı kılan elbette ki insanın kendi Rabbisine olan intisabı ve mensubiyetidir. İşte Cenab-ı Hak insanın bu yaratılışını ifade ederken farklı şekillerde, yani gerek ilk Adem'in oluşumundan gerek son insanın oluşumuna kadar sahip olmuş oldukları tüm özellikleri nazara verir. Mesela andolsun biz insanı çamurdan bir özden yarattık. Yani işin ana noktası, ana esası ki onu sonuna doğru ifade etmeye çalışacağım. Öz, yani cevher ve araz, öz ve araz bahsi konusunda. Yani insan böylece özden yaratılan o insan, Cenab-ı Hak tarafından tabiri caizse özel yaratılmış olan, özel bir ihtimamla yaratılmış ve tamamen Cenab-ı Hakk'ın iradesi ve kudreti doğrultusunda, onun istekleri doğrultusunda hareket etmek amacıyla yaratılmış ve en önemlisi birinci elden ve nefahtu fihi min ruhi, ben ona ruhumdan üfledim diyerekten Cenab-ı Hak yeryüzünde halife kıldığını ve insanın o ruhunda da tecezzi durumu yok. Yani ayrıştırılma, dağılma gibi durumu yok. Birkaç şeyden oluşmuş değil. Vücut mesela 300 trilyon hücreden oluşmuş. Böylece insan maddi ve manevi duygularla donatılmış. Ve yine Rabbimiz sizi tek bir nefisten yaratan, ardından ondan eşini var eden Allah'tır. Böylece insan fıtratına uygun bir yaratılış içerisinde Bir yandan insan enis olan, bir yandan insan nisyanlı olan bir varlıkla birlikte fıtratının gereği olaraktan diyelim ki tek başına yaratılmamış olup sosyal bir varlık olması, ailesi olması, eşi olması tamamlayıcı bir unsur olaraktan ve o manada insan zaaflarıyla beraber yaratılmıştır. Evet, insan gerçekten çok zayıf yaratılmıştır, güçsüzdür, acizdir. Yani çünkü bir hayvan dünyaya eğitimli olarak gelirken insan hayata birçok şeye cahildir. Tabii Allah korusun bununla beraber nankörlüğü de lekenut ifadesiyle Adiyat suresinde nankörlüğü de elbette ki olan bir insandır. Mesela eğer insana bir nimet versek sonra onu alsak mutlaka ümitsiz ve nankör olur. Teşbihte hata olmasın, çocuğun ağzından emziğini aldığınız zaman veya çocuk oyuncak olarak kullanmış olduğu bir oyuncağı onun elinden aldığınız zaman ağlayıp sızlayıp da ümitsizliğe kapılması gibi. Yine Rabbimiz hayır, insan kendini yeterli gördüğü için mutlaka azgınlık eder. Yani tek başına mücerret olarak eksiktir insan, noksandır insan, güçsüzdür insan. Ama bununla beraber dünyayı yakabilecek bir azgınlığa da sahiptir bu insan. Kur'an ifadesiyle aculdur, çok da aceleci bir varlıktır. Aynı zamanda zalumen ve cehule ifadesiyle, yani emirleri yerine getirmemesi cihetiyle mübalağalı, abartılı derecede zalim ve de cahildir. Yani nimete şükretmemesi cihetiyle ve kendisine yüklenmiş olan sorumlulukları üstlenmemesi, imtihandaki ciddiyeti sağlamaması sebebiyle de mübalağalı bir şekilde insanın nankör, cahil, zalim olduğunu ifade ediyor. Çünkü insana emanet-i kübra verilmiştir. Din, iman, Kur'an, akıl, idrak, sorumluluk gibi bir mükellefiyet var. Ve o insan tabii içerisine o insanı tahrik edici, imtihan sebebi olan içinde nefis, dışarıda da şeytanı da vermiş. O nefis sürekli fısıltıyla, ya neffâfâte fil ukad tabiri caizse, fısıltıyla sürekli insanı aldatma yoluna, kandırma yoluna gitmekte, dalalete ve sapıklığa, gaflete itmiş olmaktadır. Evet, insan yine bir çalışmasıyla, gayretiyle, maddi manevi gayretiyle, davranışlarıyla bir derece insan vardır. İnsanın en güzel şekilde yaratılmış olması, yani model ve tinet yapı karakter olarak farklı kılan özelliğidir de onun kadar önemli olan insanın onu muhafaza etmesidir. Yoksa binlerce yıldır insan anlaşılmaya, araştırılmaya çalışılıyor, yine bilinmiş durumda değildir.
Yine kendimizi bilebilmiş durumda değildir. Onun için Rabbisini razı etmek, radıyallahu anhum ve raduan, insanın Rabbisinden, Rabbisinin de insandan razı olabileceği insanın bir konuma gelmiş olması lazım. Çünkü yeryüzünün halifesidir. Yani halife diğer insanlar gibi seçkin, diğer seçilmemiş insanlar gibi aynı monotonda olamaz. Aynı tarz ve usulde elbette olamaz. Bir temsilcilik rolü var, bir müfettişlik rolü var, bir müdürlük, idarecilik, bir kavvam diye ifade edilebilecek her şeyin başında bir yöneticilik durumu var. İşte bunu ne ile kuvvetlendirecek? İman ve salih amel ile, güzel davranışları ile. Kurtuluşu da çünkü bu kadar. İyilik yaparak, çünkü ayette de Tekasür suresinde letüs'elünne yevme izin anin naim. Muhakkak ve elbette ki o gün nimetlerden sorguya çekileceksiniz. İyi ve kötü, az çok her amelinden insan elbette ki sorguya çekilecektir. İşte KURAN-I Kerim'e baktığımız zaman hep bu insanın bu zaaf noktaları ama olumsuz cihetiyle de işte nankörlüğü, aceleciliği, kibirliği, cehaleti gibi durumlar ifade edilirken ama diğer taraftan o üstün ulvi özelliği olan imanıdır, ibadetidir, şükrüdür, tevazudur, taatıdır. Yani fıtratına uygun doğuştan gelmiş olduğu o değerlerin, o istidat ve kabiliyetlerin korunması ve ileriye doğru ebedi ahirete müstait bir hale, uygun bir hale, uygun bir zemine getirilmiş olması halidir. Burada şunu ifade etmekte yarar var. İnsan bu dünyada gerçekten işte bu eksik olan, noksan olan özellikleri dolayısıyla sürekli bir şekilde körelmektedir. Sürekli bir şekilde adeta işlemez hale, hantal bir hale gelmiş olmaktadır. O halde bu köreltili durumdan o insanın kurtulması lazım. Nasıl mı? Geliniz bir kıssa ile bunu ifade etmeye çalışalım. Bir zaman bir usta, kereste ustası, tüccarı bir eleman arar, bir oduncu arar. Ve bir tanesini bulur ve ona bütün çalışma şartlarını falan, yani başarılarını beklediğini ifade ederek sözleşmesini o şekilde onunla yapar. Ve ona bir balta verir ve ona çalışacağı yeri de bölgeyi de ona gösterir. O yeni gelen işçi aynen patronunun emri doğrultusunda hareket ederek günde 18 tane ağaç kesmeye başlar. Ve patron memnun kalır. İyi kesmiştir. Ve ondan dolayı tabii bu motive olmanın, alkış almanın, teşekkür almanın neticesinde, başarı neticesinde gayretini daha da arttırır. Niyeti 18'i 22-25'e çıkartmaktır. Ancak ertesi günü 18 üste çıkmaz, alta iner. 15'e iner. Allah Allah, bu durumda mahcup olur. Acaba ne yapıyorum, güçsüz müyüm, neden diye biraz daha gayretini arttırmak için adeta o eksikliklerini telafi etmeye çalışır ve o azimle işe koyulur. İşin gene garip tarafıdır. Bir artış olmaz, yine bu sefer o 15'te 10'a inmiş olur.
Şimdi her sefer böyle aşağı doğru inince, yani başarısının artması gerektiği halde böyle bir durum olunca bundan dolayı mahcup olur. Hatta öyle ki patronuna gider, özürünü beyan eder, hatta tabiri caizse istifasını arz eder, ayrılmak istediğini söyler çünkü ben şimdiye kadar başarımı başta gösterdim ama devamını getiremedim der. Ama patronu demek ki hakikaten usta biri ki, tecrübeli birisi ki o elemana sorar, baltacıya sorar. Sen en son baltanı ne zaman biledin der. Tabii adam ilk defa duymuştur. Demek ki de bir acemilik de var yani. Bilemek mi? Allah, ne demek bu bilemek? Mesela çünkü sürekli gayretiyle odun kesmekte o kadar gayret içerisindedir ki adam o baltayı bilemek aklına gelmez. Onunla ne o meşgul olmayı kendisi için bir zaman kaybı olarak düşünür. Hiç aklına gelmeyip gayretini arttırıp odunları daha fazla kesme çabası içerisindedir. İşte bu durumda sürekli bir şekilde o baltayı kullandığı içindir ki zaman içerisinde o balta ister istemez körelmiştir. Yani o balta köreldiği içindir ki bu sefer her seferinde kesicilik noktası o bilenmediği içindir ki, köreldiği içindir ki o kesicilik noktası gittikçe daha da azalmış olur. Onun için demek ki sadece çalışmak, bir gayret göstermek yeterli değil. Tabiri caizse bilemek ve bilenmek lazım. İşte arada bir kendimizi kontrol ederekten, yani hantallıktan, uyuşmuşluktan, çünkü bazen öğrencilere de görüyoruz. Yani hantal bir vaziyette uyuşmuş, uyuyor. Oğlum hayrola yavrum? Yani gece ne yaptın? İşte belki tek tük de olsa arada bir çalıştığını, üniversiteye hazırlık yaptığını vesaire söylemesi oluyor. Ama elbette ki genelde baktığımız zaman insanlar zaman içerisinde köreliyorlar. Köreldikleri içindir ki o köreltinin giderilmesi lazım. Onun telafi edilmesi lazım. İnsanın bilenmesi lazım. Bilenmenin en önemli yöntemi ise imandır, ibadettir, takvadır, tefekkürdür, ilim ve marifettir. İnsan işte bunlarla bilenir. İnsan bunlarla mükemmelleşir. Nasıl mı olur? İşte o insanın o iki değerini öne çıkartmakla. Ne mi? Bundan sonraki sohbette saygı ve sevgilerimle.